Merhaba sevgili arkadaşlar. Milli Mücadele konumuzun 3. bölümüyle sizlerle tekrar birlikteyim. İlk iki ders videomuzda 1. Dünya Savaşı, Mondros Ateşkes Antlaşması, Kurtuluş Savaşı'nın başlaması, Milli Mücadele yolculuğunda Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi, ayrıca da Kurtuluş Savaşı cephelerimizden sizlere bahsetmiştim. Bu bölümde sizlere en çetin savaşların yapıldığı Batı Cephesi savaşlarından ve yapılan anlaşmalardan bahsedeceğim. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı cephelerinden kısaca şöyle bir bahsedelim. Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi 3 cephede savaşıldı. Doğu cephesinde Ermenilerle savaşıldı. Komutanımız Kazım Karabekir Paşa'ydı ve Ermenilerle Gümrü Anlaşması yapılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk siyasi başarısını elde etmiş oldu. Yani Ankara hükümetinin ilk siyasi başarısı Gümrü Anlaşması'dır. Güney cephesi ise Fransızlarla savaşıldı biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Orada düzenli bir ordu yoktu. Kuvayi Milliye Birlikleri vardı. Komutan olarak da Ali Saip Bey, bunun dışında Şahin Bey ve Sütçü İmam da vardı. Güney cephesinde Ankara Anlaşması yapıldı ve Ankara Anlaşması ile Fransızlar Güney cephesini terk etmek zorunda kaldı. Antep, Urfa ve Maraş'a da ise Ankara Anlaşması'ndan sonra ünvan verildi. Yapmış oldukları kahramanlıktan dolayı, halkın düşmanı direnişinden dolayı bu illerimize ünvanlar verildi. Antep Gaziantep oldu sevgili arkadaşlar. Urfa Şanlıurfa, Maraş'ta Kahramanmaraş ünvanını aldı. Gelelim Batı cephesine. Batı cephesinde ise Yunanlılarla savaşıldı. Komutanımız ilk olarak Ali Fuat Paşa'ydı. Daha sonra İsmet İnönü görevlendirildi. O zaman İsmet Paşa deniliyordu. Ve Mustafa Kemal Paşa tabii ki düzenli ordumuz kuruldu ve bu Batı cephesinin sonunda zaferle sonuçlanınca Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalandı sevgili arkadaşlar. Bu Batı cephesini şimdi ayrıntılı işlemeye başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, Yunanlılar 15 Mayıs 1919'da İzmir'e asker çıkardılar. İç bölgeye doğru ilerlemeye başladılar. Yani Ege'nin iç bölgelerine doğru ilerlemeye başladılar. Ankara'ya doğru yol alıyorlar. Batı cephesi bu şekilde açılmış oldu. Ve tabii ki diğer cephelerde de savaşlar, direnişler devam ediyor. Diğer cepheler dediğimiz Doğu cephesi ve Güney cephesi. Doğuda Ermenilerle hala savaşılıyor. Güneyde de Fransızlarla savaşılıyor. Ve Batı cephesi de Yunanlara karşı ne oldu? Açıldı. Yunanlılar iç bölgelere doğru ilerlemeye devam ederken bu arada İzmir'in işgaline ilk tepkiyi Hasan Tahsin yapıyor. Gazeteci Hasan Tahsin'den geliyor ilk tepki ve İzmir'in işgali yurt genelinde Çok büyük tepkiler görüyor. Ve bunun üzerine tabii Kuvayi Milliye Birlikleri kuruluyor ve her yaştan eli silah tutan gönüllülerle birlikte bir Kuvayi Milliye Birlikleri kuruluyor. Ve Yörük Ali Efe liderliği üstleniyor. Şimdi Yunan ordusu ilerlemeye devam ederken bakın burada Batı cephesinde 5 tane önemli savaş var. 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı, Kütahya Eskişehir Muharebesi, Sakarya Meydan Muharebesi ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi, yani Büyük Taarruz ve bu şekilde savaşlar, çetin savaşlar yapılıyor Batı cephesinde. Evet sevgili arkadaşlar, Batı cephesi savaşlarını hep birlikte inceleyelim. 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı. Bakın ne demişim? Zaferle sonuçlandı. Evet, 1. İnönü Savaşı ve 2. İnönü Savaşı zaferle sonuçlandı. Türk ordusu çok büyük bir başarı sağladı bu Yunanlara karşı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi o zaman 23 Nisan 1920'de Ankara'da açılmıştı. Peki Batı Cephesi komutanları kimdi? Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk olarak Ali Fuat Paşa'yı atamıştı. Daha sonra da İsmet Paşa'yı, Albay İsmet Paşa'yı atamıştı Batı Cephesi komutanı olarak. Hatta bu zaferlerden sonra 1. İnönü ve 2. İnönü Savaşı Yunanlarla karşı kazanıldıktan sonra Yunan ordusu Ankara yönünde ilerlemesini durdurdu ve geri püskürtüldü. Peki bu savaştan sonra Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya ne dedi biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin ters giden talihini de yendiniz diyerek kazanılan zaferin önemini vurguladı sevgili arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşı ise ne yazık ki 1. İnönü ve 2. İnönü Savaşı gibi mutlu bitmedi. Kütahya Eskişehir Savaşı'nda Türk ordusu Yunanlara karşı savaşı kaybetti sevgili arkadaşlar. Bu zor durum karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verdi. Başkomutanlık yetkisi ne zaman verilmiş? Kütahya Eskişehir Savaşı kaybedildikten sonra. Tekalifi Milliye Emirleri yayınladı Mustafa Kemal. Neden yayınladı? Nedir acaba bu Tekalifi Milli Emirleri? Çünkü seferberlik ilan edildi. Seferberlik emriydi bu. Ne demek seferberlik emri? Ne demek Tekalifi Milliye? Her aileden çorap, çamaşır ve çarık yapmaları istendi. Gıda, silah, mermilerinin bir kısmını orduya teslim etmeleri istendi. Çünkü ordumuzun düşmana karşı güçlenmesi gerekiyordu sevgili arkadaşlar. O zaman ülkemizde savaş olduğu için kıtlık da vardı. Mustafa Kemal'in bu emirleriyle halk ortak bir amaçta birleşti. Neydi ortak amaç? Vatanın ve milletin bütünlüğünün bölünemez olduğu, yani vatanımızı kurtarmak için hepimizin ne yapması gerekiyordu? Birlik ve beraberlik içinde olup düşmana karşı gelmemiz isteniyordu.
Ve Mustafa Kemal Paşa Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra başkomutanlık yetkisini aldı. Tabi ordumuzun eksikliklerini giderdi ve Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 1921'de 22 gün 22 gece süren bir savaş sonunda Yunanlılara karşı büyük bir zafer kazandı. Evet, Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Bunda da mutlu olalım. Evet, Sakarya Meydan Muharebesi'nde ne yapmışız? Kazanmışız sevgili arkadaşlar. Tabii ki Mustafa Kemal Paşa'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi bu büyük zafer nedeniyle Mareşallik rütbesi verdi. Çünkü biliyorsunuz başkomutanlık yapmıştı Mustafa Kemal. Gazilik unvanını da gene Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda aldı. Hem Mareşal rütbesi hem de gazilik unvanını Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra almış oldu. Tabii Sakarya Zaferi yurdun her yerinde büyük bir coşkuyla kutlandı. Başkomutanlık Meydan Savaşı ise, Meydan Muharebesi ise sevgili arkadaşlar 30 Ağustos 1922 yılında başladı. Bir yıl dinlendik. Bir yıl dinlenme süremiz oldu. Çünkü Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 1921'de. Bakın bu da Ağustos, bu da Ağustos. 1921'de Sakarya Savaşı, 30 Ağustos 1922'de ise Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Tabi zaferle sonuçlandıktan sonra ve bir yıl dinlendikten sonra Mustafa Kemal, Başkomutan Mustafa Kemal Paşa Sakarya Zaferi'ni kazanmamızın neticesinde düşmanı kesin olarak yurttan çıkarmak için harekete geçti. Türk ordusunu her bakımdan güçlendirerek taarruz hazırlıklarına hız verdi. Her bakımdan derken işte silah, yiyecek, asker konusunda güçlendirdi. Ve en yakın yardımcısı o zaman Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa'ydı sevgili arkadaşlar. Başkomutanlık Meydan Muharebesi 30 Ağustos 1922'de Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vererek Türk ordusu Yunanlıları ülkemizden denize dökmüş oldu. Ve 9 Eylül İzmir'e Türk ordusu girdi ve İzmir'imiz kurtuldu. Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz her savaş sonunda bir anlaşma imzalanır demiştik. Burada da düşman devletler topraklarımızdan çekildi 11 Ekim 1922'de. Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla sevgili arkadaşlar şimdi şu söyleyeceğim çok önemli. Boğazlar bölgesi dediğimiz İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, İstanbul ve Doğu Trakya savaş yapılmadan kurtarıldı. Evet sevgili arkadaşlar, sonunda da Lozan Barış Antlaşması. Lozan Barış Antlaşması bir yıl ara var dikkat ederseniz. 24 Temmuz 1923 yılında oldu Lozan Barış Antlaşması. Bu anlaşma ile Türkiye'nin sınırları belirlendi. Şu an Türkiye haritasındaki sınırlarımız nasıl? İşte o sınırlar belirlendi. Bağımsızlığımızı da bütün dünya devletleri tanıdı. Ve milli mücadele kahramanları.
Bizler milletimizin geçmişte uğradığı felaketlerden ve gösterdiği fedakarlıklardan ders çıkarmalıyız sevgili arkadaşlar. Bir yandan da başta Atatürk olmak üzere kahraman atalarımızla gurur duyup onlardan aldığımız güçle kendimize güvenmeliyiz. Milli mücadele kahramanları ve tabii ki kimmiş bunlar? Mustafa Kemal ve silah arkadaşları başta. İsmet İnönü, Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir, Rauf Orbay ve Refet Bele. Bunlar Mustafa Kemal'in silah arkadaşlarıydı. Ve Antep'te Şahin Bey, gene Antep'te Yörük Fatma, Urfa'da Ali Saip Bey, Maraş'ta Sütçü İmam, Adana'da Hatice Hatun, Tayyar Rahmiye Hanım, Sakarya Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde, Sakarya ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde Batı Cephesi'nde Kara Fatma, İzmir gene Batı Cephesi'nde Hasan Tahsin, Aydın gene Batı Cephesi Yörük Ali Efe, Batı Cephesi'nde Şerife Bacı, Gördesli Makbule. Evet, burası Güney Cephesi, burası da Batı Cephesi'ndeki milli mücadele kahramanlarımız. Kahramanlarımızla gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, İnşallah etkili bir video olmuştur. Videoyu tekrar tekrar dinleyerek sevgili arkadaşlar konuyu daha iyi pekiştireceksiniz ve bu konuyla ilgili de bol soru çözerseniz inanın çok rahatlık bir şekilde soruları da cevaplayarak konuyu pekiştirmiş olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.